Hasan burada. Namussuz, şerefsiz herif. Zor tutuyorum kendimi saldırmamak için. Öldürürüm.
Necat, kendine gel. Bu çocukların babası o adam. Çocuklarının yanında olmayacak da ne yapacak pardon? Kendine gel. Zaten canımız burnumuzda. Bir delilik yapma lütfen. Lütfen.
Bu kadın onun yüzünden ölmedi mi? Daha ne yüzle geliyor buraya?
Necat, lütfen. Tamam.
Kıymetli Hazirun, Erzurum ve Ankara'daki dostlarının, kardeşlerinin, sevdiklerinin çok değer verdikleri hanımefendi merhume ebedi yolculuğa çıkmak üzere aramızdan ayrılmaktadır. Hanımefendiyi, merhumeyi hali hayatında ve kemali sıhhatinde nasıl bilirdiniz?
İyi bilirdik.
Ahirete müteallik olan hak ve hukuklarınızı helal ettiniz mi?
Helal olsun.
Hak ve hukuklarınızı helal ettiniz mi?
Helal olsun.
Bir dahi merhumeye olan hak ve hukuklarınızı helal ettiniz mi?
Helal olsun.
Allah şahitliğinizi kabul eylesin. Mekanını cennet eylesin inşallah. Şimdi cenaze namazı kılacağız. Buyurun. Allahu Ekber.
Duvar saatinin pillerini değiştirmekle iyi mi etmiştim? Kızdırmış mıydım kaderi? Ecel denen icra memurunu kapıdan kovmuştum da babamın borcu yine anneme mi kalmıştı? Biz insanoğlu zamanı göremiyor muyduk bilmiyorum ama onun bize sunduğu en kıymetli hediyelere minarelerdeki hüzünlü bir sesle veda ediyorduk.
Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Merhumenin ruhu için, geçmişlerimizin ruhu için ve bilhassa Allah rızası için Lillahi Teala'l Fatiha.
Ne diyeceğim önemli mi senin için Hasan? Masal değil ki bu. Bir varmış bir yokmuş diyelim. Nasıl unutacağız bütün bu yaşananları? Yani özlesem, özledim desem ne değişecek? Hasan!
Kusura bakma Zuhal. Kocam beni en yakın arkadaşımla aldatırken oturup ağlayacak değildim senin gibi. Dur! Sakın yaklaşma, orada uzak dur. Sakın!
Hasan! Nazan ne yapıyorsun sen? Aklını mı kaçırdın?
Kes sesini. Sen söyleyeceğini söyledin zaten, sus artık.
Nazan.
Şimdi sadece ben konuşacağım.
Nazan sağlıklı düşünemiyorsun şu anda. İndir şu elindekini.
Bak, ikimiz de beyazlar içindeyiz. Hangimiz gelin peki? Hasan? Ne zaman tazelersiniz nikahı? Geç bakalım şöyle kocanın yanına geç. Bir göreyim sizi yan yana. Geç!
Sen ne yüzle çıkıyorsun benim karşıma hala? Ha? Ne istiyorsun?
Borcumu ödemeyi, üzerime yüklediğin o minnet hırkasını çıkarmanın zamanı geldi. Ödeşeceğiz.
Böyle mi ödeşeceğiz? Ha? Nazan? Kapıma gelip düğün davetiyeni vermen yetmedi mi? Kocamdan çocuk peydahlayıp karnına okşattığın yetmedi mi? Daha ne istiyorsun? Soğumadı mı için?
Bakanlığa gelip ağlamıştın hani, hatırlıyor musun? Hasan'ı bir kadınla yakalamıştın. Çocuklarım için sustum demiştin. <laughs> Bahanem buydu zaten. Evlatlarım, yavrularım. Korkaksın sen Zuhal. Şunu bir kabul et önce. Kocanın seni sevmediği gerçeğiyle yüzleşmekten korktun sen.
Nazan yeter!
Ne oldu? Yıllardır senin söyleyemediğini söyledim, rahatsız mı oldun? Zuhal'le her şey bitti diyordun <laughs> yatakta. Ne oldu?
Hiç mi onurun gururun yok mu diyordun ya bana? Ayrıl Hasan'dan diyordun. Sor kendine ya. Hiç utanman, arlanman yok mu senin? Onurun, gururun yok mu Nazan?
Zuhal yeter dedim. Geç içeri dedim sana.
Bırak!
Hayır Zuhal.
Sen bırak. Sana acıyorum Nazan. Çok acıyorum. Neden biliyor musun? Çünkü sen mutlu olmayı denemiyorsun. Bilmiyorsun ki nasıl yapılacağını. Senin tek derdin insanların mutluluğunu yıkmak. Yaşam amacın bu senin.
Kıyamam sana. Ne kadar da mutluydunuz halbuki. Aldatılmaktan kalbura döndün kızım sen. Tek gücün bana mı yetti? He?
<laughs> Ben seni umursamıyorum Nazan. Sana çok acıyorum. Gerçekten.
Zuhal yapma, beni dinle lütfen. Arabaya geç, ben halledeceğim. Benim yüzümden bu. Bırak bana, ben konuşayım lütfen.
Senin gibi ağlayacak değilim diyorsun ya bana. Gelirken aynaya baktın mı hiç? Ha? Nazan. Şu haline bak. Utanmayı bile bilmiyorsun sen.
Kapat artık. Geç arabaya dedim sana.
Şimdi defol git. Ne cehenneme gidersen.
Yok öyle sözünü söyleyip gitmek. Bugün burada bütün defterleri kapatacağız.
Ebru! Kız Ebru! Polisi çağır, bu kadın bunları vuracak. Ne? Ne oluyor ya? Kız yürü dedim, polisi ara çabuk.
Nazan sakin ol. Bak oturup konuşalım. Bu bizim hikayemiz. Bırak şu silahı elinden. Senle ben gidip baş başa konuşalım. Bak polisler gelecek. Nazan lütfen.
Konuşma bitti. Şimdi ben Zuhal'e olan borcumu ödeyeceğim. Bu borçtan hepimiz nasibimizi alacağız. Tek kurşunla 3 kişi. Bak bakalım Hasan.
Burada dur, bir yere ayrılma, tamam mı?
Nazan ne yaptın sen? Nazan ne yaptın? Birisi ambulans çağırsın.
Abla!
Biri ambulans çağırsın Allah'ınızı severseniz. Zuhal, Zuhal bana bak. Ben buradayım, duyuyor musun beni? Buradayım ben.
Ablam. Ablam. Geldim, bir şey yok. İyi olacaksın ablam, bir şey yok.
Suphi, Suphi, Suphi şu arabayı al.
Arabayı al Suphi, arabayı al.
Bağışla.
Suphi, Suphi, arabayı getir şurada arkanda.
Bile son günüm koluna alsa ölüm, gözlerimin önünde seninle geçen günüm.
Çabuk Suphi, şu arabayı al dedim sana şurada, çabuk arabayı getir. Bana bak, benimle kal.
Senden sonra kalbimi sevgilere kapattım.
Zuhal, Zuhal, halledeceğiz bunu, küçük bir yara, tamam mı? Küçük bir yara, bir şey olmadı.
Ben seninle o günü bin yıl gibi yaşadım.
Hastaneye gideceğiz şimdi, tamam mı? Benimle kal Zuhal, bana bak.
Son arzun nedir diye gelip de bana sorsalar, gözlerime bakıp da her şeyi anlatsalar. Son arzun nedir diye gelip de bana sorsalar, gözlerime bakıp da her şeyi anlatsalar. Açık gitmez gözlerim, ölsem bile sevgilim, kulaklarımda çınlıyor beni anlatan sözlerin. Aşkıma hiç dokunma, bırak öylece kalsın. Gerçek sevgi neymiş bilmeyenler anlasın. Son arzum nedir diye gelip de bana sorsalar, gözlerime bakıp da her şeyi anlatsalar. Son arzun nedir diye gelip de bana sorsalar, gözlerime bakıp da her şeyi anlatsalar.
Ah.
Gelse bile son günüm, koluna alsa ölüm, gözlerimin önünde seninle geçen günüm.
Anne kalk. Tek başıma yapamam.
Senden sonra kalbimi sevgilere kapattım.
Sana çok ihtiyacım var anne.
Ben seninle o günü bin yıl gibi yaşadım.
Ne olur kalk.
Son arzum
Sen benim çocuklarıma bağışla Allah'ım. Her çileme şükrolsun. Onların acısını bana gösterme. Mutlu olduklarını görmeden alma canımı.
son arzun nedir diye gelip de sorsalar,
Suphi hadi Suphi! Zuhal benimle kal, benimle kal. Halledeceğiz şimdi, hastaneye gideceğiz, tamam mı? Hastaneye gideceğiz şimdi. Suphi çabuk ol!
Nedir diye gelip de bana sorsalar, gözlerime bakıp da her şeyi anlatsalar.
Başka adam mı kalmadı etrafında Nazan? Bir kendine gel ya, şu hale bak, millet bakıyor. Kendine gel hadi, toparlan.
Zuhal ne yapacağım ben? Kadın tutturdu abini bulacağım diye. Anlatırsa biterim.
Aa, ne hakla ya? Manyağa bak. Hem adamı elinden alacak hem de gidip seni abinle şikayet etmekle mi tehdit ediyor? Anlamadım ben.
Sorun da o. Yani beni onunla aldatmadı aslında. Tam tersi. Selçuk o kadınla evli.
Ne? Ne diyorsun sen Nazan? Aa. Bak delirtme beni. Bir dakika, anlamadım ben. Ben bu adamla kahve içtim, eve davet ettim. Ne işin var senin evli barklı adamla?
Tamam Zuhal bağırma, millet bize bakıyor.
Elim ayağım boşaldı gerçekten.
Sevdim işte, ne yapayım?
Sevmeyeceksin Nazan. Sevmeyeceksin. El alemin kocasını sevmeyeceksin. Kızım sen bu Hasan'ın etrafındaki kadınlara verip veriştirmiyor muydun Nazan? Allah'ından bulsunlar demiyor muydun? Ne bu şimdi ya? Neydi bunun adı?
Selçuk.
Ne haltsa işte bu Selçuk'un karısının ne günahı var? Ne yapacak şimdi o kadın?
Ya tamam Zuhal bağırma, herkes bize bakıyor. Karımı sevmiyorum dedi. Öyle kandırdı beni, ne yapayım?
Sen bir de biliyordun yani. En başından itibaren sen bu adamın evli olduğunu bile bile beraber oldun öyle mi? Yuh sana be Nazan. Gerçekten yuh. Bize ne kızım sevmiyorsa sevmiyorsa ayrılsın. Sana mı kaldı son noktayı koymak? Bana bak, çocuğu falan var mı bu adamın?
Sakın bağırma.
Ah, çıldıracağım. Gerçekten çıldıracağım. Bak aklımı oynatacağım Nazan. Bana bak, şu kadar vicdanın varsa görüşmeyeceksin bu adamla. Bitti.
Ya ayrıldık ya işte, ne anlatıyorum ben?
Onu bunu bilmem ben. Bitti, görüşmeyeceksin. Şu kadarcık vicdanın varsa eğer benim çocuklarımın yaşadığını bu kadının çocuklarına yaşatmayacaksın Nazan. Bak silerim seni. Gerçekten silerim seni. Bir daha da görüşmem, yüzümü göremezsin benim. Çok sinirlendim gerçekten. Bir sürede gelme benim yanıma. Sakinleşeyim ben.
Ya Zuhal nereye? Zuhal! Ay sana ne oluyorsa sanki onun kocası. Geri zekalı. Namus bekçisi kesildi başıma.